Merhaba sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Hatırlar mısınız bilmiyorum. 2019'un sonlarına doğru bir video çekmiştim. Bu Göztepe'deki Ayşegül Saltat'ın kliniğinde bulduğum bir Türk markasından, Royal Caviar'dan bahsetmiştim. Ve neden böyle kozmetikleri Rapunzel gibi ormanın ortasında bir kulenin tepesine koyduklarını, neden kimsenin tanımadığını filan sormuştum. Ve sonra eve geldim. Videoyu da bu linkin altına koyarım, Aralık ayında çektiğim videoyu. Demiştim ki yani bu ürünlere ulaşabilmek ve tanıyabilmek için bir şekilde bir kliniğe gitmiş olmak lazım. Halbuki bu havyarlı ürünlerin içeriği şu an piyasada satılan 4,5-5 bin liralık, evet 4,5-5 bin liralık kremlerin içeriğinden 5 kat daha iyi. Neden bunları hani insanlara daha tanıtabilir mecralara koymuyorsunuz filan diye çemkirmiştim. Videonun sonunda da aslında çok düşünerek konuşmama rağmen hani kimseyi kırmayayım ama bir yandan da pazarlamanın da bir şekli vardır kardeşim. Bunları internetten niye açmıyorsunuz satışa? Sadece Amazon'da var. Neden yurt dışındaki kadınlar alabiliyor ama Türkiye'de kadınlar buna ulaşamıyor diye şey yapmıştım. Bir video çekmiştim. Aldığım göz kremi, yüz serumu ve gündüz gece kremiydi. Kremim görünür mü oradan acaba bilmiyorum. Neredeyse 3'te 1'i hala duruyor. Bakın yaklaşık Aralık, Ocak, Şubat, Mart'a geldi. Mart'ın sonuna geldi. 3 aydır kullanıyorum, daha bitmedi. Serumu Şubat'ın başında tükettim. 2 ayda. Bu da göz kremim. Ama göz kremim de bitmek üzere. Gerçi inanılmaz bereketli bir ürün. Hala 5'te 1 falan var içinde. Şimdi bu kadar iyi besleyici, hatta dünyaca ünlü markalarla aşık atabilecek kadar iyi ürünleri neden siteden satmıyorsunuz diye biraz çemkirmiştim. Ve kışkırttım bir parçada insanları. Yani gidip çok ünlü bir markanın kremine 5 bin lira, 3 bin lira, 2 bin lira vereceğimize böyle bir kremi 500 lira veririm. Çok daha iyi, üstelik neredeyse 6 aya yakın kullanıyorum falan diye düşünürken Mart ayının başında bana bir mail geldi. İşte Ayşenur Hanım, biz düşündük, hakikaten siz haklısınız. Sitemizi yeniledik ve satışa açtık. Ben çok mutlu oldum. Yani yurt dışında Amazon'dan, evet Almanya'dan mesela alabilirsiniz ama Türkler, Türkiye'de yaşayanlar ulaşamıyordu. Artık oraya da ulaşabilirsiniz. Kendileri bana bir de galiba torpil geçtiler. Dediler ki eğer orada kupon bölümüne Ayşenur yazarlarsa %10 daha indirim alırlar. Yani 450 yerine 45 lira daha eksik para vereceksiniz. Ben ürünlerimden çok memnunum. Ve biliyorsunuz öyle kolay kolay her şeyde metheden bir insan değilim.
Elbette yurt dışında bunun tanınması, muadillerinin yanında en iyi olan basamağa çıkması benim için daha önemli. Bir Türk markasının iyi duruma gelmesini istemek dışında hiçbir gayem de yok. Çünkü o uluslararası firmalar var ya, başlıklarında, kutularında doreler vardır, siyahlar, lacivertler vardır. Kutuları böyle sanki platin kaplı gibi falan yapılır. Onların içerikleridir çok önemli olan. Genelde markanın ambalajına ya da üstündeki o meşhur isme de çok para veririz kozmetik alırken. Önemli olan içeriktir. Ve aslında bir havyar çiftliği olan Adana'daki bir havyar çiftliğinin ardından marka olarak çıkardığı bu Royal Caviar dünyada iyi yerlere gelmesi gereken bir firma. Ben çok mutluyum. Şimdi bir hibrit güneş kremleri var. Sitelerine girdim. Onları da tek tek inceledim. Sadece kendilerinden içeriklerini de lütfen siteye yazmalarını rica edeceğim. Bu krem daha beni Mayıs sonuna kadar idare eder. Hayatımda kullandığım en beğendiğim, en bereketli kremlerden biri. Bu arada göz kremimden çok memnunum. Gidip bakın Aralık ayında çektiğim videoma. Hatta bulabilirsem buradan küçük bir kare de koyayım. Göz altlarım bayağı onardı ve gerçekten verdiğim para helal olsun değil, o çok güzel bir şey ve daha da sürecek. Yani öyle kolay kolay bir tane de bir göz kremi değil. Sadece ürünün kapaklarında sorun var kardeşim, sorun var. Lütfen bunu da düzeltir misiniz Royal Caviar? Diyecekler ki bu kadın da her seferinde bir şey istiyor. Benim istediğim çok iyi duruma gelmeniz, en iyi olmanız ve yurt dışında sizlerle rekabet edebilecek o insanlara aslında onlardan ne kadar daha iyi olduğunu anlatabilmeniz. Ben 62 yaşında bir hanım olarak etkisini gözlemlediğim şeyleri anlatabiliyorum. Ve kimseye de boynum eğri olmadığı için beğenmediğime de gayet güzel beğenmedim diyebiliyorum. Mesela güneş kreminizi alacağım. Tahminimce hibrit bir krem, güneş kremi o. Yani hem içerisinde kimyasal filtreler var hem mineral filtreler var. Evet, bu yaz böyle bir krem deneyeceğim. Yapısının ince olacağını düşünüyorum. Çünkü bütün Royal Caviar'ın yapıları, kremlerinin ve serumlarını ben çok beğendim. Hatta göz serumunun bir pompası iki göze bile çok gelebiliyor. Çok güzel şey yapmanız lazım. Masaj yaparak yedirmeniz lazım ve sabah akşam kullanmak gerekiyor. Evet, haberler böyle. Demek bazen firmalara, birkaç firmaya daha olmuştu, hatırlar mısınız? Bazen firmalara video içerisinde hani çok da böyle onları kırmadan beğenmediğiniz yerleri söylemeniz, sitem etmeniz, bir tüketici olarak ne beklediğinizi iletmeniz çok işe yarıyor. Mesela şimdi artık hepimiz biliyoruz ki Royal Caviar artık internet üzerinden satın alınabilir. EFT var ve kartla ödeme var. Ayrıca da ücretsiz kargo var.
Benimkiler anti-age serisi, yani özellikle yaşlanma belirtilerini çok hisseden hanımlar için olan, ama mesela yağlı ciltler için ayrı bir seri var. Lekeli ve ton farkı olan ciltler için ayrı bir seri var. BB kremi var, güneş kremi var. Onları da tıklayıp inceleyebilirsiniz ama bence şu %10 indirim hiç kaçırılacak bir şey değil. Kupon kodu yerine Ayşenur yazarsanız %10 indirimle bunları satın alabileceksiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Göz kremim sanırım Mayıs civarı bittiği sırada da güneş de şiddetlenecek, ışınlar daha kuvvetli gelecek. Bir tane güneş kremlerinden deneyeceğim inşallah. Sizlere bildirmek istedim. Umarım faydası olur ve paranızın çöpe gitmeyeceğini bildiğiniz bir ürüne sahip olursunuz. Aynı zamanda da faydasını göreceğiniz bir ürüne sahip olursunuz. Hoşça kalın.